Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalı izlemeye devam edersiniz. Türkçe'mizde yayın hayatına devam eden her Sencön sevilen İmanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam ederseniz. Sizler de ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında geç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi varsanız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz.